Mala anlatır gibi Argus oyun içinde nasıl oynanılır anlatıyorum ama öncelikle Mala anlatır gibi Argus, Fredrin ve tüm hero'ların oyun içinde nasıl oynanması gerektiğini istiyorsan arkadaşım Obito'nun kanalında tüm kahramanların oynanış videoları var abi. Ben bunu nasıl oynayacağım diyorsan kendinizi daha iyi geliştirmek için ObitoTV YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Neyse, Argus'u aldık abi ve tabii ki de ne yaptık? Chat'e oyun başında ben split atacağım yazdık. Evet, oyun başladı. Argus oynuyorsan koridorundan ayrılma hakkın yok, haberin olsun. Şimdi oyun yeni başladığı için en az iki kere ölmem lazım. Heh, birinciyi öldüm, gördün. Ardından hemen ikinciye de öldüm. Ufak bir rahatlama geldi zaten. Bizim tek olayımız kule açmak. Aha, savunmasız bir kule. Direkt yapıştım çünkü o kule benim görevim. Lan bir anlık unuttum. Acilen gökkıran almam lazım. Heh, şükür aldım hemen. Aha, ikinci savunmasız kule, saldır am. Ölebilirsin, sorun yok, sadece kule al. Oğlum bir anlık büyük hata yapıp takım arkadaşlarıma yardımcı oldum. Ormancıyı ve ADC'yi düşürdüm. Güzelim, lütfen sen böyle bir hata yapma. Lan bu kulenin burada ne işi var am? Bas her şeyi yok et. Kulenin konumunu beğenmediğim için yok ettim. Gördüm. Kaldı son kule. Aha, ne oluyor? Saldır ama. Tüh be oğlum, az kalsın bitiyordu ama. Neyse, biz görevimizi tamamladık ve takımım oyunu bitirdi. Evet, video bu kadar. Başka hangi karakterler oyun içinde nasıl oynanılır merak ediyorsan yorumlara yaz. Bir de ciddi bir şekilde öğrenmek istiyorsan ObitoTV YouTube kanalını takip et. Hadi bay bay.